Merhaba arkadaşlar. Bugün Haydut'la Polat'ı tanıştıracağız. Şu anda onun yanına doğru gidiyoruz. Haydut baba. Haydut'u da arkadaşlar biraz böyle tazikli suyla bir yıkadım. Fazla yıkamadım da yalandan bir tuttum arkadaşlar. Yani şu anda az kaldık bu Polat'a. Nasıl bir tepki verecekler birbirlerine acaba? Bakacağız. Sezer kardeşim de orada duruyor. Maşallah o da kızını gezdiriyor. <laughs> Oo Polat ahacık. Polat. Aha babacığım doğru dur. Dur oğlum dur ben bir ineyim dur. Dur oğlum dur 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 dur. Dur. Babayın ağzına tükür. Babayın ağzına tükür. Üstüme mi çıkacak? Üstüme mi çıkacak? <laughs> Arada inmeden ben bir ineyim dedim. Polat. Polat. Gel oğlum gel gel gel. Babacının oğlu babacının oğlu lan. Özledin mi lan? Değil mi oğlum? Özledin mi babuş? Ha? Özledin mi lan? Babacının oğlu. Değil mi babam? Ha? Özledin mi? O kimmiş? O kimmiş? O kimmiş? Gel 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 bak gel. Hadi. Hadi. Bu kimmiş oğlum? Bu kimmiş? Kimmiş oğlum o? <laughs> Sezer. Kral. Sen bunu ipe bağlaman lazım biliyor musun? Tutuşurlar.
Şeyde ip yok mu?
He?
Şeyde ip yok mu? Sence?
Arkadaşlar görünüşe göre bunlar birbirlerine sıkıntı yapacaklar. Tedbirimizi alalım şimdi. Haydut da zaten daha toy biliyorsunuz. Ne olur ne olmaz. Şuraya bağlayalım gel oğlum gel haydi gel. Polat gel. Gel benim oğlum. Vay yavrum Polat senin burası iyice çimlenmiş lan.
Çim ektim çim.
<laughs> Ee, benim keçileri getireyim de burada yayılsınlar. Yeter yeter. Heh. Aman kaçmasın da.
Dur lan.
Dur oğlum dur dur. Aferin oğlum benim. Ha, harbiden de efsane bakıyor Sezer. Eline koluna sağlık kral. Yani ha, köpek verdiğinizde adamlar işte böyle bakacaklar arkadaşlar.
Yine de ilgilenemiyorum fazla yine de kardeşim.
Evet biraz da çalışmandan dolayı da çok o kadar da aynen ilgilenemiyorsun.
Sabah gidiyorum, akşam geliyorum.
Maşallah kızı da büyüttün.
He.
Ya.
E vereceğim.
<laughs> Biz kocadık onlar büyüyor.
Dur lan. Kardeşim.
Takamadıysan takayım.
Taktım.
Tamam.
Takmadıysak da yapacak bir şey yok.
Oo, iyi. Kamera da sende olur kral.
Bir bak da Halil de sen. Sen kamerayı yine bak.
Oo iyi tamam. Her şey yerine oturmuş.
Sen şey ettikten sonra ben hallederim.
Yavaş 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 yavaş. Yavaş.
Dur oğlum yavaş.
Haydut'u indirelim. Yavaş yavaş haydut'u indiriyorum. Gel oğlum. Gel bak.
Şöyle yavaş yavaş şeyin Polat'ın yanına doğru gidelim arkadaşlar. O da bakıyor bu tarafa doğru. Vallahi zincire takmamız iyi oldu. Oo, ne dersen istersen şuraya alayım şuna. Dur, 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 dur oğlum, dur. Dur. Zincir payını alalım oğlum, dur. Evet. Yaklaş kral. Arabada hopluyordunuz, zıplıyordunuz lan. Böyle miydiniz lan? Ha?
Polat boyun verir mi sence buna?
He? Ya bu da şey, e, adını sen getir.
Polat boy.
Hmm, haydut daha toy biliyor musun kral? E, boylu posta ama daha toy, zincirlerimiz dolaşabilir oğlum. Gel. Hani daha ısırmayı bile bilmiyor. Arkadaşlar bizim düşündüğümüz gibi olmadı. Biz dedik herhalde tutuşurlar. E, ipe bağlayalım. Bağladık ama herhalde sıkıntı etmeyecekler gibi duruyorlar. Bak arkadan çekiş başladı.
Hadi Polat önden çekişli yap. <laughs>
<laughs> Öyle, o daha iyi gider değil mi kardeş işte? Şimdi birbirlerini tanıyorlar arkadaşlar. Tanımaya çalışıyorlar. Aferin lan size. Arabada birbirlerini yırtıyorlardı. <laughs> O çimenleri yayılıyorum. Gel bak gel gel. Gel. Gel babuş. Babacığım ne olur?
Bak Polat'ın tüyü temel kararmaya başladı, gördün mü arkadaşlar?
Evet evet o temelli kararıyor arkadaşlar. Anne annesine benziyor ya. Annesinin fotoğraflarını da atmıştım arkadaşlar zamanında. Aynı annesi oldu yani Polat. Tamam lan babuş. Tamam lan aslanım benim. Arkadaşlar şu anda e, sıkıntı etmeyeceklerini gördük. Haydut'un uzaklaşacağına emin olduğum için e, dedik Polat'ı çözelim. Haydut'u bağlayalım. Polat'ı çözeceğiz. Biraz birbirlerine arkadaş olsunlar güzelce. Aferin size lan. Babuşlar. Hadi git de Haydut'la bir arkadaş ol. Hadi oğlum. Hadi. Hadi babam. Aferin lan size. Dur bir tuvaletini yapsın dur. Müsaade et. Ama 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 ama. Ama ama hayırdır oğlum. Ana bu onun şey çözülüyor biliyor musun? Dur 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 oğlum dur. Dur dur lan oğlum sana hiçbir şey dayandıramıyor lan. Dur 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 dur. Tuvaletine de bastın lan yüzüğü. Neyse Allah'tan ikinci tasması var arkadaşlar. Birini çözdü. <laughs> E?
Hangisini? Bunu mu? Yok yok, yok koparamaz.
Koparım koparım.
O şu ta tasmanın şeyini çıkartmış dürzü. Oğlum dur lan. Lan ne kadar mücümsüzsün lan. <laughs>
Gel.
Bak.
Polat gel.
İyi Allah'tan Polat çekiliyor biliyor musun? Vay dürzü vay. Oğlum siz ne ayaksınız lan? Mahsus mu yapıyorsunuz?
Bunun tüyü de mi değişik hocam?
He tüylerini de yaz geldi ya bazen bunu atıyorlar. Ee, serin hani sade bir tüye düşüyorlar yani.
Bu var ya çok sessiz sakin de çok fena.
Çok ef, çok ef, şeyli.
Sessiz sakin duruyor da.
Evet. Çok şeyli. Aman oğlum aman. Aman. Aferin size. Aferin size. Babuşlar, babuşlar. Ha, birbirinizi tanıyın oğlum öyle lan. Dürzü. Aferin size. Aferin, aferin. Ulan haydut, ulan haydut.
Haydut, haydutun bulucusu da benim ha.
Evet arkadaşlar haydutu da e, Sezer kardeşim buldu biliyorsunuz. E, hatta Sezer e, bir de sen konuş kral. Bunu bazı arkadaşlar yazdıydı biliyor musun?
Ne diyor?
Hatta zaten ço çoğunluğumuz e, beni biliyor da e, videolarda. Vay işte şey e, kendileri bağladı, kendileri çözdüler falan pişman.
Yok kardeşim aslı yok öyle. Ben okuldan işten çıktığımda bizim burada pazar kurulan yerde bir baktım.
Yani
Bir haydut.
bağlamışlar.
He. Ondan sonra baktım ben fazla köpeklerle aram iyi olmadığı için. Korktum da yalana da gerek yok.
Evet.
Hemen seni aradım. Sen de Allah razı olsun çıktın geldin.
Yani ya zaten bizi çoğunluk biz, bizi biliyor da işte bazı insanlar da ön yargı yaptığı için dedim he hiç aynen öyle Allah biliyor.
İyi ki de gelmişsin. Gel. Gel gel gel. Yapsın ha kardeş, Allah biliyor. Seni bilen biliyor gerisi. Hayır. Gel gel.
Kalbimizi biliyorlar değil mi lan? Haydut. <laughs> Neyse gitsin kral gitsin. Ee, vallahi arkadaşlar e, bin kere maşallah Polat da güzel. Haydut e, bir anla, anlam veremedik. Arabada yırttılar birbirlerini. İndirdik zincirine yaklaştırdık. Bir sıkıntı yapmadılar. Haydut'u buraya bağladık. Onu çözdük. Haydut yürüdü. <laughs> Değişik bir şey.
Ortasını bulamadım.
He, ortasını bulamadık.
<laughs>
<laughs>
Şimdi ikisini de içerisinde sıkıntı.
Evet şu anda ikisini de çözsek sıkıntı. Bir de şey e, haydut çok uzaklaşıyor biliyor musun kral? Öyle bir şeyi var yani dürzünün. Bu onun şeyle yıkadım bunu tanzikli suyla. <laughs> Çimdi çimdi bu bu.
Şimdi mi nasıl?
<laughs> Değil mi lan?
Biz varız da ondan sessiz.
Arkadaşlar biraz uzaklaştık ki e, birbirlerine güzelce anlasınlar etsinler diye. Şöyle. Bozo'yla Polat'ı ilk karşı karşıya getirdiğimi hatırladım arkadaşlar. O, o zaman da böyle yeşillik vardı. <laughs>
Geçen sene miydi?
Baya, bayağı oldu evet.
Dedik uzakta durursak arkadaşlar. Hırlasalar da. <laughs> Yürüdü lan bu.
Ulan kardeşim bu olmasın da yoksa şey de gider, cesaret de gider.
Evet evet. Şeyin. Normalde belki çıksa ee, şey ee, Polat belki onu tutabilir arkadaşlar. Biliyorsunuz haydutun tutma gibi daha bir şey toy yani bilmiyor. Evet arkadaşlar, bildiğiniz üzere bizim e, haydutumuz daha toy, e, fazla zorlamak istemiyoruz. <laughs> E, Sezer kardeşim çocuğu ağlıyor. Hemen hızlı bir şekilde ben haydutu çözeyim. Arabaya bindireyim arkadaşlar. Babasını, babasının ağzına tükürdüm. Ne var yani iki dakika dursa. Tüylerim batıyor, tüylerim batıyor. Dur.
<laughs>
Hadi gidelim. Hadi bir. Bin oğlum.
Kardeşim bu da alışmış hemen arabaya.
He? Aman hayır, şey Polat sen git. Tamam Polat git. Bu da alışmış değil mi arabaya?
Aynen vallahi.
Gel. Gel Polat çekil oradan da binsin oğlum. Çekil oğlum oradan.
Bence Polat var ya senden hala çekiniyor biliyor musun?
Evet evet ben, bana saygısın da çekinme değil de. Aferin benim oğluma. Aferin. Hı?
<laughs> Ben kız şey.
<laughs> Polat az bir şey uzaklaşsın da bindireceğim arkadaşlar arabaya. Şimdi ne olur ne olmaz arada kalabilirler. Aman aman aman. Hareket, arkadaşlar ufak bir hareket bekliyor haydut. Haydut çok ufak bir hareket bekliyor yani. Tamam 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 tamam. Ee, hani ortadayım arkadaşlar. Sanki e, Polat ya çekinmiş gibi mi duruyor ya da be, bana saygısından dolayı mı yapıyor? Bilemiyorum. Oluyor yani normalde arkadaşlar. <laughs> Kurtulduk arkadaşlar. Arkadaşlar Allah'a emanet olun. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. İnşallah kendinize iyi bakın.